Türkiye çok tehlikeli bir süreç içerisine sokuldu. Çok tehlikeli. Şimdi siyasilerin ve kamuoyunda aktif aktörlerin söyledikleri, ağızlarından çıkan, karınlarından çıkan ama bir türlü ifade edemedikleri gerçekleri tercüme edelim. Şimdi Özgür'den başlayalım. Şimdi C H P Genel Başkanı Özgür Bey, Sayın Özgür Özel falan diyemiyorum. İnsanlar saygıyı kendileri hak ederler. Artık benim için bir genel başkan değildir. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözlerinin yanlış olduğunu düşünen hiç kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan olamaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde üye bile olamaz. Derhal istifa edip Biden'ın partisine mi geçer, Trump'ın partisine mi geçer, Dem'e mi geçer, nereye geçerse geçer ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin değil genel başkanı, üyesi bile olamaz. Ne mutlu Türk'üm diyene demiş bir Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğunda oturan adam bu sözün yanlış olduğunu düşünemez. Düşünüyorsa istifa eder, partiden çıkar gider. Şimdi Özgür Bey Diyarbakır'da kameralarda hemen orada tesadüf, yani tamamen tesadüf. Biz hepimiz salaz ya. Hep tesadüf. Bir vatandaş tam karşısına geçer. Bak ben partide üyeyim. Bu kadar aktif görevler de aldım. Ben böyle genel başkanın önüne değil, bir genel başkanın, bir ilçe belediye başkanının bile önüne bu kadar rahat çıkamıyorum ha. Ha, öyle bir şey yok yani. Ama bir vatandaş çıktı, tesadüf bu ya, dedi ki biz dedi sadece eşit yurttaşlık istiyoruz ya. Başka da bir şey istemiyoruz dedi. Özgür Özel durur mu? Tabii. Dedi ki bizim de istediğimiz bu ya. Eşit yurttaşlık dedi. Sonra birkaç açıklamasında eşit yurttaşlık dedi. İnsanlar dedi bunu talep ediyorsa bunu vermemiz lazım dedi falan. Şimdi biz bu tabii karından çıkan bir şey. Bu karından çıkıyor. Şimdi bu işin tercümesi. Şimdi Türk halkı da diyor ki ya kardeşim, şimdi bir Kürt vatandaşımız bizim hastaneye giderken Kürt olduğu için ayrı sıraya mı giriyor? Ayrı doktora mı gidiyor? Ayrı M R'a mı giriyor? Bir okula gittiği zaman ayrı sınıfta mı toplanıyorlar? Başka öğretmene mi veriliyorlar? Ticaret yapacağı zaman hayır sen bu sektöre giremezsin, bunu yapamazsın mı deniyor? Bir yerde oturmak istediği zaman orada oturamıyor mu? O şehre bu şehre gidemiyor mu? Seyahat edemiyor mu? Bir yerde tatil yapmak istediğinde hayır sen burada tatil yapamazsın mı deniyor? Bu ayrımcılık nedir? Böyle bir şey yok. Cumhurbaşkanı da olabiliyor, İçişleri Bakanı da olabiliyor, bir partide genel başkan da olabiliyor, her şey olabiliyor. Belediye başkanı da olabiliyor. Kimse de bir şey sormuyor. Değil mi? Çünkü biz bunlar gibi, birileri gibi bu ülkeyi etnik köken etnik köken, mezhep mezhep bölmüyoruz. Faşistlik yapmıyoruz. Bize attıkları hani şeydir, dürüst ve ahlaklı insanlar ayna gibidir. Sana ne söylüyorsa aslında kendisi odur. Yani sana faşist diyorlar ya, aslında kendi faşist. Şimdi Peki eşit yurttaşlık ne? Hani herkese eşit olduğuna göre bu devlette, ama eşit yurttaşlık istiyoruz dediğine göre, peki ne bu? Nedir bu? Anayasa madde altmış altı. Anayasa madde altmış altıda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Türk vatandaşı olduğunu, Türk anneden doğanın Türk, Türk babadan doğanın Türk olduğunu anlatıyor. Şimdi sorun bu. Şimdi madde altmış altıyı değiştireceğiz diyemeyenler, canım ülkede de bir kısım insanımız eşit yurttaşlık istiyor diyor. Arkadaş, ben buradan vatandaşlara soruyorum. Özgür, sen de partililerine sor. Çıktığın ortamlarda, tamam mı? Televizyonun önünde, meydanlara çıktığında, kürsüye çıktığında, o bölge gezileri yaptığında sor bakayım. Kaç kişi anayasayı almış da okumuş? Kaç kişinin anayasada vatandaşlıkla ilgili ne yazdığına dair bir fikri var bu ülkede? Bir sor bakayım. Fikri olmadan, bilmeden, görmeden neyi dert ediyormuş? Bir de bunu anlat bakalım bu vatandaşlara, bu halka ve bu partililerine. Özgür. Partililerine demiyorum, pardon. Sen C H P'li değilsin. Sen Demlisin. Cumhuriyet Halk Partililere, işgal ettiğin koltuktaki o partinin üyelerine söyle. Özgür. Madde altmış altı ile ilgili dertleri var. Bak, o partinin kurucusu ne mutlu Türk'üm diyene dedi. Ve dedi ki bu ülkede vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes dedi Türktür dedi. Türk vatandaşıdır dedi. Tıpkı Alman gibi. Bak şimdi. Bak şimdi Özgür. Sen bilmezsin. Bilirsin de belki işine gelmez. Bilmiyorum. Özgür bak. Şimdi bir Deniz diye bir futbolcu var. Almanya'da oynuyor. Daha yeni geçenlerde milli takım seçecek. Dedi ki Kürt kökenli. Ben dedi Türk değilim ki dedi Türk milli takımında oynayayım dedi. Ben Kürdüm dedi. Sonuç ne oldu biliyor musun? Alman milli takımında oynuyor. Ama demiyor ki ben Alman değilim ki ben Kürdüm. Demiyor. Çünkü bu bir saçmalık. Anladın? Vatandaşlık bağıyla. Yani bizim yurttaşlarımız Türk, Türk vatandaşlarımız da Kürt kökenlerde, Lazı da, Çerkezi de, Abazası da, Zazası da, yok saydığınız Zazası da çıkıyor. Diyor ki ben diyor çifte vatandaş oldum diyor. Hem Alman vatandaşıyım hem Türk vatandaşıyım diyor. Dil bilimi bunu öngörüyor. Çünkü geri zekalı değiliz ya biz. Hani dil bilimi bunu dediği için hani Almanyalı dersek salak olu salak oluyoruz ya. Türkiye'li demek de böyle bir geri zekalılık ya. Hani biz geri zekalı olmadığımız için Türk vatandaşı diyoruz ya. İşte bu Özgür. Şimdi geçelim başka bir konuya. Böyle bir dert yok yani. Sayın Devlet Bahçeli ve M H P'li arkadaşlar. Abdullah Öcalan.
Çıksın mecliste DEM grubunda konuşsun, silahlar bitirilsin, terör bitsin desin dedi. Şimdi Abdullah Öcalan silahlar sussun derse, ki bunu dediğinde hani adama diyeceksiniz ki sen silahlar sussun de. Peki bu silahlar sussun, adam da şunu demeyecek mi? Ya peki ben bunu diyeceğim de bunun karşılığında ben ne alacağım? Demeyecek mi? Diyecek değil mi? Tabii ki diyecek. Peki ne alacak? Hani onu da bir açıklayın bize. Ne alacak? Ha, o, onun da şifresi var. Dur. O da geliyor dur. Onun da şifresi hazır. Şimdi Abdullah Öcalan silahlar bırakılsın dediğinde Kandil'deki kara yılanı bilmem nesi silah bırakır mı? Sizce bırakır mı? Öcalan böyle aa Öcalan dedi. Peki peki tamam. Arkadaşlar silahları bırakıyoruz. Hadi iniyoruz aşağıya, Antalya'ya yerleşelim. Aman Bodrum'a yerleşelim. Der mi? Çok salakça geldi bana ya. Bilmiyorum der mi yani? Size akıllıca geliyor mu? Vallahi bana çok aptalca geldi. Yani böyle bir şey demez gibime geliyor yani. Peki Öcalan için neymiş? Şifre, kod, umut hakkı. Bak yeni bir tabir daha geldi. Hep böyle olaylarda yeni bir şey çıkar ortaya. Cancanlı bir şey gelir hani. Eşit yurttaşlık. Madde altmış altı. Türklük tanımını değiştiriyoruz. Tamam. Bu ülkeyi paramparça etmenin adımını atıyoruz anlamına geliyor. Umut hakkı nedir? Efendim bir e, hapis cezası almış kişiyi hapisten bir günlük çıkartırsın ve o adam aa ben çıkıyorum bak kurtulabilirmişim, hayatımı ömrümü hapiste geçirmez de bilebilirmişim, hapishanede ölmeye de bilebilirmişim umudunu kazanıyormuş. Buna da umut hakkı deniyormuş. Biz Öcalan'ı hapisten mi çıkaracağız? Bir parti liderinin bu ülkede bunca cana, bunca maddi manevi kayba zarar vermiş bir çete başının çıkmasına, hapisten çıkmasına karar verme hakkı var mı ya? Sanırım yok. Siz bu kırk bin şehidin ailesine, çocuğuna, eşine, annesine, babasına ne diyeceksiniz?
Kime umut veriyorsunuz? Ve bir başka mevzuya gelelim. Şimdi efendim, eğer işte belli adımlar atarsak, işte anayasada değişikliğe gidersek, hani o zaman P K K da silahı bırakır. Bak. Şimdi bu karından geliyor bak. Ağızdan çıkamayan ne? Şimdi söylüyorum. Eğer biz kimi sözde demokrasi adımları atarsak terör biter. Bak şimdi bu karın. Şimdi ağızdan çıkamayan ne? Şimdi bir, eğer sizin böyle bir düşünceniz varsa, yani Türkiye'de anayasayı değiştirmek, kimi demokratik adımlar atmakla terör bitecekse o terör ne? P K K. Adını koy, P K K. Bu şu anlama geliyor. Bir, P K K bu ülkede Kürt halkının temsilcisi. Öyle mi Özgür? Öyle mi? Öyle mi Sayın Bahçeli? Ha? Öyle mi? Bence Kürt vatandaşlarımız bir kısmı, çok büyük bir kısmı öyle bir şey yok diyor. İki, aslında bu P K K denen örgüt, bu katliam şebeke, bu emperyalist maşa, Amerika'nın kurduğu P K K, ülkeyi bölmek için Amerikan ve İsrail çıkarlarına uygun B O P'u dizayn etmenin maşası P K K. Bu tabirle, bu sizin mantıkla aslında bunlar iyi niyetliler. Bunlar aslında Türkiye'de bir demokrasi, bir iyi niyet, bir barış, kardeşlik istiyorlar da işte olmadığı için maalesef silaha sarılmak zorunda kaldılar. Ha, öyle mi? Bunlar aslında çiçek böcek mi? Ha? Bu mu? Yani biz onlarla demokrasi alanında anlaşabiliyor muyuz? Neyi anlaşıyoruz kardeşim? Yani demokrasik, demokratik bir talepleri mi var bu insanların? Ha? Öyle mi? Bana çok salakça geldi yani. Bilmiyorum. Hani bunu akıllıca bulan biri varsa yazsın. Hani P K K iyi niyetli bir terör örgütüdür diyebilecek biri varsa, böyle bir alçak, böyle bir vatan haini köpek varsa bu videonun altına yazsın mesela. Ya biz onlara demokrasi e, şeyleri verince terör bitiyormuş falan oluyor. Nasıl oluyorsa. Bu ülkede bir süreç yaşandı. iki bin on beşte çözüm süreci yaşandı. Sonra A K P oy kaybetti. Çözüm sürecine millet illallah dedi. Ha? İstemedi, istemedi. Türk milleti böyle bir saçmalığı istemiyorum dedi. Bunu da sandıkta ortaya koydu. Haziran'dan Kasım'a kadar bombalar patladı bu ülkede. Felaketler yaşadık. Her yerde bombalar patladı. Katliamlar yapıldı.
iki bin on altıda P K K'nın kardeşi Amerika'nın bu sefer din maskesiyle kurduğu bir örgüt yapılanma. Burada etnik yapılanma, burada din maskeli yapılanma. Kardeş örgütler, hiçbir fark yok. FETÖ iki bin on altıda darbeye kalkıştı. Ha, o arada tabii şey Ergenekon Balyoz süreçlerinde e, ordudaki dizaynlar, hani görevden almalar, hapse atılmalar falan. T S K'daki şeyler, operasyonlar falan. Sonra mesela Cumhuriyet Halk Partisi mesela ulusalcı bir kimliği vardı. Hatta bir ara hatırlar mısınız? Bak siz bilmezsiniz. Özgür sen bilir misin? Bilirsin de hani belki unutmuşsundur, hatırlatayım. M H P C H P bir aradaydı. Hatta çok gariptir. A K P e, çoğunluğu kaybedince o iki bin on beşte C H P dedi ki M H P ya Devlet Bahçeli sen başbakan ol dedi. O zaman başbakanlık var. Sen ol ya dedi. Sen ol. A K P gelmesin dedi. Sen ol dedi ya. Ne dedi Devlet Bahçeli? Ben olmam dedi. Ben yönetmem dedi. Bir partinin genel başkanı. Sonra ne oldu? M H P A K P'nin yanına geçti. C H P'de Özgür bak Süheyl Batumlar, Birgül Ayman Gülerler, Emine Ülker Tarhanlar falan var. Süheyl Batum anayasa görüşmelerini yürütüyordu ya, ulusalcı bir isim. Anayasanın maddelerini bir Atatürkçü olarak, bir Kemalist olarak da doğal olarak C H P'de olması gerektiği gibi savunuyordu aslanlar gibi. Böyle bir adamdı mesela. Böyle bir milletvekilleri vardı. Sonra Sezginler, işte bir sürü başka partiler. Sonra bu isimler tasfiye oldu. Gitti. Sonra e, gelen şey genel başkanlığı zaten o yani iyice pişen genel başkanımızdan bir de parti ulusalcı kimliğini bıraktı. Değişti. Artık Atatürkçülük falan böyle şey oldu, faşistlik oldu partide. Çok garip. Derken milletvekili profili değişti. Ve biz Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu seçimde kazanamayacağını bile bile o ismi dayattık. Bütün anketlerde kazanamayacağı besbelliyken ne hikmetse Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday yaptık. Ve orada milletvekili listelerine yüzde bir civarındaki partililere yüzde onar on beşer milletvekilleri verdik. Ne hikmetse. Yani C H P'li olmayanları, Atatürkçü zaten olmayanları biz meclise soktuk.
Ve Erdoğan kazandı. Meclis yapısı değişti. Aa bak sen. Anayasa değiştirilmek isteniyor. Şimdi C H P'nin ilkelerine, Mustafa Kemal Atatürk değerlerine bağlı olarak kim savunacak e, anayasadaki görüşmelerde Atatürkçü ilkeleri? C H P mi? Bu C H P mi? Özgür mü? Demli Özgür mü? Bak nereden nereye? M H P bile dönüştü. Hani. Şimdi eşit yurttaş yok diyorsun ya. Özgür. Belediyelerine bak bakayım. Belki de Kürt kökenli yurttaşlarımız diyor ki ya kardeşim siz C H P'liler belediyelerde falan biz hep bizi dolduruyorsunuz arkadaş. Biraz Türk'ü ezdiniz lan bu ülkede. Türk'ü ezdiniz, ezdiniz bu ülkede. Arkadaş eşit olalım bari, onlardan da biraz koyun ya. Bir tane benden koyuyorsan bir tane de bir Türk vatandaşı getir diyor herhalde. Canım kardeşim benim. Eşitlik böyle herhalde. Ha Özgür. İşte bugün bu ülkede eğer İsrail, Amerika Türkiye için bir tehditse, evet tehdit. Bu ülkede Amerika'nın planı varsa hiç de gizli değil. Bu ülkeyi bölmek istiyorlarsa, evet bölmek istiyorlar. Ne yapmak gerekiyor Özgür? Mustafa Kemal Atatürk'e sarılmak gerekiyor değil mi? Ulusalcı insanları bu partide bir yerlere getirmek gerekiyor değil mi? Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda gidenler bu ülkede birliği sağlayabilir değil mi? Bu ülkenin birliği ve bütünlüğü ancak bu yüce şahsiyetin ruhunda gerçekleşir değil mi? Özgür. İnanıyor musun buna? İnanmıyor musun? Deme. İnanıyorsan gereğini yerine getireceksin. Sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanısın. Demin değil. Sen Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine bağlı olan insanları temsil ediyorsun. O yönde konuşacaksın. Demli gibi konuşmayacaksın. Demli gibi konuşuyorsan deme geçeceksin. Anladın mı Özgür? Bu ülkenin kurtuluşu eğer iyi niyetlilerse, öyle olduğuna inanmak istiyorum. Bütün genel başkanların, siyasi parti genel başkanlarının etraflarındaki tüm danışmanları görevden uzaklaştırmaları, bütün onları destekleyen medyadaki elemanları kendilerinden uzak tutmaları şarttır. Bu ülkede dini kullanarak da Türkçülüğü bitirdiler. Cumhuriyet Halk Partisi ele geçirilerek de Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki Atatürkçüler, ulusalcılar tasfiye edildi. Artık C H P içerisinde de Türk demek faşistlikle eşdeğer hale getirildi. Ve şimdi kurtuluşu biz nerede arıyoruz?
Selahattin Demirtaş'ta mı? Öcalan'ın mecliste konuşmasında mı? Biz hala buralarda mı arıyoruz? Kimi tarikat ve cemaatlerde mi arıyoruz? Bu ülkede İsrail'e kafa tutacak olan cemaatler ve tarikatlar mı? Ben üniversiteye giderken Beyazıt'ta her cuma günü, her cuma namazı çıkışında hiç de böyle olaylar yokken, hiç de İsrail bu kadar kötüleşmemişken İsrail bayrakları yakılıyordu, Amerikan bayrakları yakılıyordu. Şimdi nerede o cemaatler, tarikatlar? Filistin'de bu kadar Müslüman katliamı yapılırken? Ha?